Selam arkadaşlar, Hamur Teknesi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde koruk nedir, koruk suyu nasıl çıkarılır, onunla alakalı ufak bir tarif videosu olacak. Umarım tarifimi ve videomu da beğenirsiniz. Öncelikle koruk olgunlaşmamış üzüme deniyor arkadaşlar. Onu olgunlaşmamış halde toplayıp suyunu çıkardıktan sonraki haline koruk suyu deniyor. Dediğim gibi öncelikle biz olgunlaşmamış üzümlerimizi kendi bahçemizden toplayalım. Daha sonra suyunu çıkarma işlemine geçelim. Bunlar kendi üzümlerimiz, tamamen organik, doğal, ilaçlama yok. Ama siz eğer çarşıdan alıyorsanız üzümlerinizi koruk çıkarmak için bol suyla ve sirkeli suyla yıkamanızı tavsiye ederim. Çünkü ilaçlama yapılıyor üzümlere. Koruk suyunuzun daha kaliteli ve daha sağlıklı olabilmesi için dediğim gibi sirkeli suda yıkarsanız daha iyi sonuç elde edersiniz sağlığınız için. Ve dalından üzümlerimizi makas yardımı ile kopararak toplayalım ve daha sonra bol suda yıkayıp koruk suyumuzu çıkarma işlemine geçelim. Bu hazırlayacağımız koruk suyunu salatalarda, limon suyu gibi turşularda ve dolmalarda, sarmalarda kullanabilirsiniz. Limon suyu gibi dediğim gibi. Bunu özellikle Ege'de haşlama turşularda çok kullanılıyor ve çok da yakışıyor. Bunu bamya yemeklerinde de çok sık kullanabilirsiniz. Çok farklı ve güzel bir lezzet katıyor. Ve topladığımız üzümlerimizi sap kısımlarından taneleyerek ayıralım. Sap kısımlarını kullanmayacağız. Koruk suyunuzun daha kaliteli olabilmesi için sap kısımlarını kesinlikle kullanmayın. Nasıl olsa robottan geçireceğim, bana bir zarar olmayacak diye düşünmeyin. Dediğim gibi koruk suyunuzun kaliteli olabilmesi için sap kısımlarını ayıralım. Bütün üzümlerimizi taneledikten sonra bol suyla yıkama işlemine geçelim. Dediğim gibi eğer siz koruk suyunu çıkarmak için çarşıdan üzüm alıyorsanız mutlaka bol suyla yıkayıp sirkeli suda son olarak yıkamanızı tavsiye ederim. Çünkü üzümler çok ilaçlanan bir meyve. Özellikle yeşilken çok fazla ilaçlanıyor. Koruk suyunuzun kaliteli ve sağlıklı olabilmesi için son defa yıkayacağınız zaman sirkeli suda bir 5-10 dakika kadar bekletip tekrar yıkamanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi benim üzümlerim organik. Hiçbir şekilde ilaçlama yok. Ben 1-2 defa bol suyla yıkadıktan sonra koruk suyumu çıkarmaya başlayacağım. Koruk suyunu mutfak robotundan geçireceğim ama siz isterseniz katı meyve sıkacağından da geçirebilirsiniz. Ben tekrar posasını da süzmek istiyorum. O yüzden mutfak robotundan iyice geçirdiğim üzümlerimi genişçe bir leğene aldım ve daha sonra Süzgü yardımı ile posasını ayırıncaya kadar iyice elimle sıktırarak suyunu çıkaracağım. Ve bu üzüm suyunun antioksidan özelliği de var. Çok sık tüketmenizi tavsiye ederim. Meyve suyu gibi konsantresini de tüketebilirsiniz. Bu çıkardığımız üzüm suyunu 1 bardak üzüm suyu ve 4 bardak suyla limonata hazırlar gibi bir miktar şeker veya balla tatlandırıp meyve suyu gibi tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Özellikle yaz aylarında serinletici bir özelliği de var. Dediğim gibi tamamen posası ve çekirdekleri kalıncaya kadar üzümlerimi süzgüde elimle sıkarak suyundan iyice arındırıyorum. Ve üzüm suyumuz hazır. Bunu biraz dinlendirip öyle üzerinden suyunu alarak dibinde posası kalacak şekilde şişeye yerleştirip şişenin kapağını kapayıp derin dondurucuya kaldıracağım. Gördüğünüz gibi posası kaldı dibinde. Ama bunu da atmayın, içebilirsiniz. Bunu da tüketebilirsiniz. Dediğim gibi limonata tarzında bu dibinde kalan posasını hazırlayabilirsiniz. Ve hazır olan koruk suyumuzu derin dondurucuya kaldırabiliriz. Ama eğer derin dondurucunuzda yer yoksa ve konsantre olarak saklamak istiyorsanız hazırladığımız bu koruk suyunu 1 saat kısık ateşte kaynatarak şişelere kapağını kapayarak vakumlayıp saklayabilirsiniz. Eğer videomu ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi eğer konsantresini de tüketmek isterseniz 1 saat kısık ateşte ocakta kaynatarak hazırlayabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.